Merhaba arkadaşlar, biz yazlık evimize geldik. Şimdi buradayız. Cuma günü ikinci videomuzu High School'u yükleyemedik ve pazar günü de yükleyemedik bu çekiliş videosunu, özür dileriz. Ayrıca artık değil. Aslında sık video gelecek. Evet ama bizim bir keman sınavımız var. O 23 Ağustos'ta. O yüzden her gün bir veya iki günde bir video gelebilecek. Ama çok özür dileriz. Ama gelecek. Devam edecek yani videolarımız gelmeye. Yarın büyük ihtimalle High School'un yeni videosunu yükleriz ve bugün de çekiliş videomuzu çekeriz. Neyse, şimdi mutlu bir motivasyona geçelim. Evet arkadaşlar, çekiliş kuralını açıklıyor. Çıkarıyor muyum ben? Evet, açıklıyorum. Pardon arkadaşlar, <laughs> çıktı. Çekiliş kurallarını açıklıyorum arkadaşlar. Çekiliş kurallarımız şöyle ki <coughs> pardon. <laughs> Çekiliş kurallarımız şöyle ki çarşamba günü çekilecek bu. Evet, o yüzden bugün başlıyor zaten. Bu videonun altına katılıyorum yazmanız yeterli. Hemen gelip bakacağız. Ve sizin adınızı yazacağız tabii ki. Bir resim çizmenizi istiyoruz sizden. Çekilişe katılmak için. Çekilişi kazanan birinciye intro, ikinciye bir dakika, neydi ya? Ha tamam. Birinciye intro, ikincinin fotoğrafını, ikincinin resmini introda kullanma ve birincininkini tabii. Ve üçüncüye de bir abone, yani biz abone oluyoruz zaten. Evet. Like gelecek 5 videosuna. Abone değilsek de tabii ki de abone olacağız. Bu videonun altına katılıyorum yazın. Çarşamba günü çekiliş var arkadaşlar. Çarşamba gününe kadar katılabilirsiniz bu çekilişe. O zaman bütün kuralları açıkladım galiba. Evet, açıkladık. O zaman iyi günler arkadaşlar. Çak. Kanalımıza abone olun. Bu videoyu beğenin. Çekilişe katılın. Yorum atın. Woo!